Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eym18. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta şöyle ID'mi göstereyim. P8GLJ88PG arkadaşlar, beni ekleyebilirsiniz. Şöyle bir iki saniye bekleyelim. Evet arkadaşlar, karakterlerimi göstereyim. Hesabı daha yeni açtım, o yüzden yani o kadar değil. Oyun sesi açık değil arkadaşlar. Açılınca bayağı bir ses çıkıyor. Benim sesim gelmiyor, söyleyeyim. Yani bu video o kadar çok uzun olmayacak. Bir 2-3 dakika falan olacak. Arkadaşlar benim diğer hesap tablette. Onu söyleyeyim derken öldük. Ya şu Barley ne boka yarıyor abi? Bot adam, bot bot. At lan hadi. Artist. Artist. Tamam. Ya bana salsana topu ya. Üf. At hadi, at hadi, bana ver, bana ver, bana. Bu adam gerçekten de hakiki yani. Ya bir şunu atamıyorsunuz ya. Allah Allah, bu nasıl bir şeydir ya. Oğlum eski proyuz lan biz. Ya şu anlık o kadar değil değilim ama eskiden yani proyduk. Hatırlayanlar vardır yani. Umarım unutanlar yoktur. 14.000 kupalık hesap vardı. 14.000 kupalık hesap vardı. 13.600'e indiğinden dolayı ben bıraktım. Çok fazla indi ve kasamıyordum artık eskisi kadar kupa. Yani bana hep bot adamlar geliyor çünkü yani böyle savaşta falan oynadım, hep bot geliyordu. Hep bot denk geliyordu. Ya da böyle mesela ben 13.000 kupayım ya arkadaşlar, ya da 14.000 kupayım ya. Bana 50.000 kupalık adamlar denk geliyor. 30.000 kupalık adamlar denk geliyor. Hem o yüzden bıraktım hem de artık kasamadığımdan dolayı bıraktım. Hocam. Ya abi niye unutar ki bir insan? Barley aga be, yenildik. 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 Püh. Evet arkadaşlar, Colt'u aldım bu sefer. Biliyorsunuz ki Colt benim en oynadığım karakter. Eskiler bilir ve Dynamike ve Colt. Bir de Mortis. Hani rahat alacağımızı düşünüyorum ben. Aman Colt olduğum sürece yani yenilmek ne ya. Şöyle bir alalım adamları şöyle. Tamam, aldık zaten. Yani Colt'ta problemden dolayı arkadaşlar. Bu son olacak arkadaşlar. Adım bu arada Brawler 18. Niye öyle koydum bilmiyorum. Savaşçı 18. Eym18 yapacaktım. Aslında yani yaparım aslında. Hatta yapayım lan. Yaparım, evet. <clears throat> Bir dahaki BS videosunu yaparız.
Yani arkadaşlar, bir dahaki VS videosunu yaparız demiştik. Şunu. Tamam, Shelly ultisini kullandı. Colt ultisini kullanıyor. Kullanamıyor her zaman gibi. Hadi be. Of ya. Top geliyor. Evet arkadaşlar, topu aldım ve şu an öldüm. Yani 0-0 ile. <clears throat> Hadi Allahu Ekber. Bu arada eğer başka bir oyun istiyorsanız çekebilirim. Mesela PUBG çekebilirim. PUBG var. Ha yani PUBG sıkıcı be. Arkadaşlar. Bir tane Diktatör diye bir tane savaş oyunu var. <clears throat> Onda da çok şeyimiz. Onda da bayağı iyi oynuyorum. Derken yükümüzü attık. Üf. Ya ben şekil gol atmak istiyorum. Şu adamlar olmasaydı var ya. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz bu videoda bir 8 like olur. Görüşürüz arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla istiyorsanız kanalıma görüşürüz. Bay bay.